Merhaba arkadaşlar, Kristal Gaming'ten ben Davut. <clears throat> Bu videoda sizlere virüs şakası nasıl yapılır onu göstereceğim. Bir virüs şakası programı yapacağız. Daha doğrusu gerçek gerçeğe kaçacak biraz ama önce bir kısayol oluşturuyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Sağ tıklıyoruz, yeni kısayol diyoruz ve kısayol penceremiz açılıyor. Buraya shutdown eksi s boşluk eksi t boşluk e, bu saniye cinsinden bir e, süre yazıyoruz. Yani bu yüz yirmi saniye, yüz yirmi saniye içerisinde bilgisayar kapatılacak. Sonra e, eksi c iki tane tırnak açıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Buraya mesajımızı yazıyoruz. Bilgisayarınız sayarınız virüs yüzünden kapatılacaktır yazıyoruz arkadaşlar. Yani buraya siz bir yazarsanız bir saniye sonra kapatılacak. otuz yazıyorum. İleri diyorum ve buraya Internet Explorer diyorum. Bunu dememin sebebi çünkü arkadaşlar burası shutdown, shutdown olarak kalsa adam inanmaz buna. Yani niye açayım ki falan der. Sen aç aç falan dersen şüphelenir. O yüzden ismini Internet Explorer yapıyoruz ve simgelerini sağ tıklayarak özelliklerden simge değiştir. Buradan Internet Explorer'ın simgesini bulacağız. Değil ki. O zaman bilgisayarımın simgesini koyarız. Şuraya da bilgisayarım yazarız. Ee, arkadaşınızın bunu flash belleğe atarsınız. Arkadaşınızın evine gittiğiniz zaman hemen bir normal asıl bilgisayarımı temizlersiniz. Hemen onun yerine e, diğer bilgisayarımı koyarsınız. Hemen bir çalıştırıp göstereyim. Çalıştırıyorum. Oturumunuz kapatılmak üzere, bilgisayarınız virüs yüzünden kapatılacaktır diye bir mesaj geldi. otuz saniye sonra bilgisayarım kapatılacak. Bunu engellemek için hemen C M D'yi açıyorum, yani komut sistemini. Buraya shutdown eksi A yazıyorum. Oturum kapatma iptal edildi dedi bana. Oturum kapatmayı iptal ettim. Yani bu işlem de bu kadar. Ee, bunu dosyasını size atacağım YouTube'un altını link olarak. Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.